Cumhuriyet Halk Partisi 97. yılını kutluyor. Türkiye genelindeki kutlamalar çerçevesinde CHP Elazığ İl Teşkilatı, Valilik binası önündeki Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Okunan İstiklal Marşı'nın ardından değerlendirmelerde bulunan CHP Elazığ İl Başkanı Zeki Kaplan, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye inşa etmeyi hedeflediklerini söyledi.
Ey Büyük Atatürk! Sayın Genel Başkanım, temelini 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi'nde attığımız, 9 Eylül 1923'te de kurduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü mirasçıları olarak huzurlarınızdayız. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin emperyalizm karşısında kararlılığını, Kuvayi Milliye'nin işgal orduları karşısındaki azmini 97. kuruluş yıl dönümümüzde de yüreğimizde taşıyoruz. Yegane amacımız sizin ve silah arkadaşlarınızın kurduğu güzel cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırarak hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir Türkiye'yi inşa etmektir. İlke ve devrimleriniz ile ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizin ışığında kuracağımız halkın iktidarında ülkemizi işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesine daha ötesine çıkaracağımıza söz veriyoruz. Mücadelemiz hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olana dek sürecektir. Mazlum milletlere umut ışığı olan Anadolu devriminin mimarı olarak size ve silah arkadaşlarınıza, hayatını kaybetmiş tüm Cumhuriyet Halk Partilere, demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirmiş yurttaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Aziz şehitlerimizi saygıyla, rahmetle anıyoruz.